Zehirli ok kurbağası. Bu canlıların durumu da zehirli yılanlarla hemen hemen aynıdır. Ancak yavrusunu yetişkininden ayırt etmek çok daha zordur. Yılanlara bakınca her şeyi görsel olarak bir kere de algılayabiliriz ama yetişkin zehirli ok kurbağaları sadece birkaç santimetre uzunluğundadır. Zehirli ok kurbağalarının ve ait oldukları familyadaki kurbağaların zehri derisinin hemen üzerinde bulunur. Bu nedenle sizi ısırmasına bile gerek yoktur. Onu elinize almanız zehirlenmeniz için yeterlidir çünkü sizi derisiyle zehirleyecektir. Zehri son derece güçlüdür. Bu yüzden bu kurbağaya dokunmak ölümcül olabilir. Zehirli ok kurbağaları zehirli karıncaları, akarları ve çeşitli böcekleri yedikleri için derileri zehirlidir. Zehirli ok kurbağasının yavrusu beslenmeye başladığında en az ebeveynleri kadar tehlikeli hale gelir. Bu arada kurbağanın rengi de doğrudan diyetiyle bağlantılıdır. Zehirli ok kurbağalarının parlak renkleri diyetlerinin doğrudan bir sonucudur ve eğer onları başka bir diyetle beslerseniz siyah olurlar.